Farzet ki rakı masasındayız sevgilim. Masanın bir ucunda sen, diğer ucunda ise ben. Aramıza girmişse haydari sevgilim, suç sarımsakta mı? Garsona biraz mutluluk, biraz da gözyaşı siparişi veriyorum. Bilirsin, duygusuz kapının kolu bile soğuk olur. İlk kadehlerimizi doldurduk. Şerefe diyorum masadan birisi ve uzatıyorum kadehimi sana ama masanın bir ucunda sen, diğer ucunda ise ben. Garsona biraz zaman, biraz da buz siparişi veriyorum ateşim sönsün diye. Ki buz suyun aşksız halidir. Masanın az solisti ayağa kalkıp günün anlamını anlatmaya başlıyor. Ama ne nutuk ne nutuk. Yan gözle de seni kesiyor utanmaz. Masanın bir ucunda sen, diğer ucunda ise ben. Mektup yazsam sana garson istek sanır mı? Kafalar hafiften çakır keyif. Herkes müzeyyenden bahsediyor. Bense seni işliyorum elimdeki peçeteye. Masanın bir ucundan diğer ucundaki sana. Ne olurdu ki kader bu gece yan yana getirseydi bizi. Masanın bir ucunda sen başladın, diğer ucunda da ben. Ve öyle de bitti gece, tutarken soğuk kapının kollarını.